Merhaba, ekran arkasına hoş geldiniz. Burada teknolojiyle ilgili yaşadığınız sorunlara birlikte çözüm buluyoruz. Bilgisayarınızda, telefonunuzda ya da internette karşılaştığınız problemleri adım adım kolay ve anlaşılır şekilde çözüyoruz. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızı hızlandırmak için yaptığımız çözümlerden bir tanesi de bilgisayarınızın hard diskinin gereksiz şekilde dolması. Bilgisayarınıza bakıyorsunuz, C diski full dolduysa, kırmızı alana geldiyse, ondan sonra hard diskin belli bir bölümü doluysa bunu boşaltmak gerekiyor. Bu da gereksiz olan dosyaları nereden bulacaksınız? Bilgisayarınızı kurarken, güncelleme alırken veya geçici herhangi bir programlar kurarken geçici dosyalar klasörüne kaydeder ve orada kalır. Bunlar sizin hiçbir işinize yaramaz. Bunu tamamen temizlememiz gerekiyor. Bunu temizlemek için arkadaşlar şu işlemi yapacağız. Yani temp klasörümüzü sileceğiz. Başlata, çalıştıra basıyoruz. Çalıştıra bastıktan sonra %temp yüzde kodunu yazarak tamam tuşuna tıklıyoruz. Karşımıza bak gelin geldi. Ekrana tıkladığımız zaman kaç tane dosyam varmış benim bilgisayarımda? 7063 tane gereksiz dosya var. Bu 7063 tane gereksiz dosya ne kadar yer kaplıyor onu bakalım bir özelliklerinden. Evet, hızlı olması için durdurup sağa çekip tamamını aldıktan sonra dosyaların tamamı arkadaşlar 1.66 GB'lık bir yer kaplıyor. Bu dosyalar tamamen gereksiz. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Sileceğiz. Silme işlemi de çok basit. Tamamen seçiyorsunuz. Ctrl A, Shift Delete tuşuna basıyorsunuz. Bu 7060 dosyayı silmek istediğine emin misiniz diye geliyor. Eğer temp klasörüne kendiniz önemli bir program kurmadıysanız, normalde hiçbir kimse temp klasörüne bir önemli bir program kurmaz. Ama illaki aramızda binlerce, milyonlarca kişi bu videoyu izleyebilir. Olabilirse eğer temp klasörüne kendi özel isteğiyle kurduysa herhangi bir program, o program da gidilecek, silinecek. Ama hiçbir kimse temp klasörüne koymaz. Biz bu gereksiz dosyaları, yani program kurulurken gerekli dosyaları Windows bu temp klasörüne atıyor. Burayı sildiğin zaman, boşalttığın zaman tamamen sağlıklı bir şekilde boşaltılmış oluyor. O birkaç kişi varsa eğer aranızda temp klasörünü kullanan, o zaman temp klasörünü seçip de bir program kurduysanız o programı silmeyin. Ama ben temp klasörüne hiçbir program kurmadığım için ve çoğu insan da bu temp klasörüne herhangi bir program kurmayacağı için bunu tamamen silerek bilgisayarınızda ne yapabilirsiniz? Boşaltabilirsiniz. Şöyle evet dedim. Bakın 1.6 GB, yani bilgisayar olarak 1.66 GB'lık dosyamız ne yapacak? Burada silinecek. Bilgisayarımıza az önce bakmıştık. Buradaki karşımıza gelen şeyle atla diyebiliriz veya yeniden dene diyebiliriz. Hani sistem dosyaları olabilir bunların ki. Yani çalışan herhangi şu anda çalışan, mesela arkada Chrome çalışıyor, Explorer çalışıyor veya herhangi bir Windows dosyası çalışıyor. Onun artığı olabilir temp dosyası. O yüzden bazı dosyalarda bu şekilde uyarılar gelebilir. Hani onları atla diyerek ne yapabiliriz arkadaşlar? Geçebiliriz. Tamamen silindikten sonra Sonra 89.7 GB bir yerimiz vardı. Şöyle deneyelim tekrardan. Bakın 89, 91 GB'a çıktı boş alanımız. Ne olmuş oldu? Gereksiz dosyalarımızdan otomatikman kurtulduk. Shift Delete ile sildiğimiz zaman, eğer Delete ile silerseniz geri dönüş kutusuna gelecektir. Ama Shift Delete tuşuna basarak sildiğimiz için de arkadaşlar tamamen geri dönüş kutusuna da gelmeyecek. Tamamen bilgisayarımızdan dosyalarımız kaybolmuş olacak. Bu işlemi yaptığınız zaman da bilgisayarınız hard diskin sistem diski biraz daha genişleyeceği için ve gereksiz dosyalardan, gereksiz eklentilerden, gereksiz olan güncellemelerden kurtulacağı için bilgisayarınız bir kat daha hızlanacaktır. <clears throat>